Mutlu akşamlar, Eğitimin Merkezi'ne hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Değerli dostlar, bugün size yepyeni bir meslekle karşınıza geleceğiz. Yeni medya, yeni medyanın ne olduğunu, neler getireceğini ve ileride bize ne kadar artılar vereceğini birlikte göreceğiz. Ancak konumu önce size tanıtmak istiyorum. Benim çok değerli dostum, kendisi TED Ankara Koleji'nden ve akabinden Ankara Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi'nden mezun. İsmini söylemiyorum, biraz merak edin. Dünya liderleriyle söyleşi yapan bir savaş muhabiri, şu anda Kadir Has Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi öğretim üyesi ve Pusula programın yapımcısı ve sunucusu sevgili Mithat Bereket. Sayın Bereket, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Siz de geçen sene programı yaptık.
Evet, evet.
Yeni medyanın temelini atmıştınız ek kontenjanlarda ama bir söz söylediniz o gün. Bu bölüm dolar ve doldunuz.
Doldu ve hazırlık bitti. Şimdi artık derslere geçiyoruz bu sene ve yeni gelenleri bekliyoruz. Bayağı da bir talep var, merak var. Herkes çok soruyor. Hani yeni medya nedir, ben ne yapacağım, buradan mezun olunca işim hazır mı değil mi, sektör ne durumda? Biz de hepsine cevap vermeye çalışıyoruz.
Peki biz hep onları konuşuyoruz ama biz de üniversite adaylarıyla konuştuk. Dediler ki efendim TS1 puanıyla öğrenci alan bir yer burası. Ama yeni medya nedir? Şunu bize bir açın.
Ya aslında çok basit. Şimdi internet zaten çok koyu bir şekilde hayatımızda. 3G ile birlikte ne oldu? İnternet cebimize geldi. Cep telefonuna geldi. Aslında 3G odur. 3G denen şey. 3. jenerasyon telefonlarla, akıllı makinelerle internet cebimize geldi. Bu anlamda bir baktık ki piyasada, dünyada da böyle internet ya da cep telefonu alanında uzman, bunun içeriğini bilen, bunun nasıl reklam aldığını bilen, bunun nasıl çalıştığını bilen uzman insan yok.
Hı hı.
Genelde bu şirketler, GSM şirketleri ve internet şirketleri devşiriyorlar. Nasıl bilgisayar mühendisi, iletişimci, gazeteci alıyorlar ama bunun uzmanı yok.
Hı hı.
Biz dedik ki bunun uzmanını yetiştiren bir bölüm açalım ve bunu önce sektörle paylaştık.
Doğru.
GSM şirketleriyle atladılar. Dediler ki harika, bunu biz de destek olalım, biz de ders verelim ve mezunlarını hemen alalım. Hazır yani, bir pazar hazır.
Profesyoneller de giriyor olaya.
Yani bir anlamdaki bunlar büyük şirketler. Hani ben şunu iddia ediyorum, bu öğrenciler şu anda birinci sınıfa başlayacaklar bu sene. Başladıkları andan itibaren işleri hazır olacak. Çünkü şirketler üstlerine atlayacaklar. Çünkü yok böyle bir yer. Bizim mesela geçen sene bunu açarken dünyadaki üniversitelerden örnek olan derslere baktık. 11 tane üniversitenin yeni medya bölümü vardı. Bu sene 40'a yükseldi.
Evet.
Önümüzdeki sene bu iki katına daha çıkacak ve bence Türkiye'de de gelecekte iletişim fakültelerinin gideceği yer yeni medya. Birçok yeni medya bölümü açılmak zorunda kalacak çünkü buraya gidiyor. Yani ben gazeteciyim, televizyoncuyum, bakıyorum görüyorum ki televizyon artık internete kayıyor.
Doğru.
Web TV, IPTV, daha ucuza televizyonlar ve artık internette inanılmaz bir fırsat var ve oraya doğru gidiyor işler. Dolayısıyla buraya bunu anlayan, buna mal üretecek, bunun içeriğini bilecek, bunu pazarlayacak eleman yetişmesi gerekiyor.
Evet.
İşte biz burada Kadir Has'ta bunu yapıyoruz.
Tabii Kadir Has'ta bunu yapıyorsunuz ve mezunlar da dediğiniz gibi daha birinci sınıftan itibaren de iş dünyasının adamları olacak yani.
Evet. Hatta şöyle yani sektördeki şirketlerin müdürleri dediler ki aman biz de elemanlarımızı gönderelim.
Ders versinler. Hatta yüksek lisans programı var. Alt seviye müdüremizi master programına yolluyorum. Yani bir talep var.
Evet.
Çünkü yok. Hani bu şekilde bir ders programı olan iyi de bir kadrosu var Kadir Has'ın.
Hı hı.
Çok ciddi bir eğitim kadrosu, öğretim kadrosu toparladık. Profesörler var, profesörler var, akademisyenler var. Çok enteresan bir kadro oldu ve ben çok heyecanlıyım bu konuda.
Bu doğru, zaten konuşmalarınızdan da bu ortaya konuluyor. Bir de şöyle bir şey var, yani 24 saat yaşayan bir kampüsün içerisindesiniz.
Evet, evet.
O kampüs içerisinde öğrencilerinizle biz konuşuyoruz. Diyorum Kadir Has geldiniz. Onlar da söyledikleri şu, burada kalite her geçen gün artıyor. Niye dedik? Sayın Rektörümüz açıkladı. Biz dedik kontenjanları arttırmıyoruz.
Evet.
Hadi gelin buradan istersen kontenjan bursa girelim.
Aksine azaltıyoruz. Aksine bu sene, evet bu sene azaltılmış durumda. 200 kadar kontenjan azaltılıyor. Amaç şu, çok öğrenci çok para değil. Az öğrenci, kaliteli öğrenci, kaliteli öğretim görevlisi.
Evet.
Ve bu anlamda adımlar atılıyor. Şöyle şeyler söyleyeyim. Mesela %61'i şu anda okul öğrencilerimizin bir şekilde burslu.
Evet.
Yani kimi %25, kimi %50, kimi %100 bir şekilde burslu. Ve başarı ortalaması tutan herkes başarı bursu alıyor. Yani notunu tutturuyorsun, başarı bursu alıyorsun.
Doğru.
Artı ben soruyorum arkadaşlara, mesela yurt dışına, daha İstanbul dışından gelenler yurt sorununu gündeme getiriyorlar. Bir yurdumuz oldu. Hemen binanın arkasında yeni bir yurt binası yapıldı.
Bitti bina değil mi?
Bitti.
Bitti.
Bitti. Şu anda iç dizayn yapılıyor.
Evet, dizayn yapılıyor. Evet.
Yani Eylül hazır olacak. Dolayısıyla hani İstanbul dışından gelen ilk 5000 içinde gelen öğrencilere yurt garanti.
Evet.
Yani o da var. Dolayısıyla hani istiyoruz ki kaliteli öğrenci gelsin, kaliteli eğitim olsun, herkes mutlu olsun ve gerçekten şehrin merkezinde, kentin merkezinde bir kampüs üniversitesi gibi ama çok enteresan.
İstanbul'un kalbi size mi atıyor?
Evet, yani bize atıyor çünkü şu da var. Yani bir yerde tarihi yarımada, hani İstanbul'un kalbi deyince yani Topkapı Sarayı burada, biz Galata sırtımızda dayamışız, Fener Rum Patrikhane orada, Altınboynuz orada.
Altın boynuz.
Yani çok enteresan bir atmosfer sunuyor insanlara. Herkes geliyor. Üniversitede her gün, her saat bir aktivite var.
Doğru.
Çünkü ayak altı bir yer. Herkes çok rahat gelip gidebiliyor. Bu da öğrenciler için bence bulunmaz bir fırsat tabii.
Tabi bu sırada eğitim kalitesi yükselmesinin bir nedeni de, ya benim bu şahsi araştırmam, siz yavaş yavaş özel yabancı okulları da devreye aldınız.
Evet.
IB var,
Mesela onlar var.
Abitur var, Matura var. Bu diploma olanları da alıyorsunuz burslu.
Onunla beraber şu da var. Çifte diploma programları var.
Hı hı.
Oradan gelenler var. Bizim zaten Pusula Akademisi'ne gelenler vardı stajyer yurt dışından.
Evet.
Özellikle iletişim alanında. Ama onu arttırdılar ve mesela bir örnek vereyim. Yüksek lisanstan bir örnek vereyim.
Hı hı.
Türkiye'nin ilk ve tek çift diplomalı profesyonel MBA programı, yüksek lisans programı bizde Fordham Üniversitesi ile New York'ta.
Evet.
Ki Fordham şöyle bir üniversite, Amerika'da ilk 50'nin içinde, aynı zamanda büyük şirketlerin yöneticilerinin hepsi Fordham mezunu. Yani bir network ağı var.
Hı hı.
Yani girdiğiniz anda içine o network'e takılıyorsunuz. Şöyle oluyor. 2 senelik bir master programı burada dersler alınıyor. Amerika'ya gidiyor Fordham'a. Sonuçta Fordham'dan ve bizim Kadir Has'tan diploma alıyor öğrenciler, master kazanıyor ve Çin'den, Pekin Üniversitesi'nden aynı şekilde bir diploma alınıyor. Yani Bu tip bağlantıları yapacak kadar Kadir Has Üniversitesi yurt dışına açılmış durumda ve dışarıdakiler de bunu görüyorlar.
Diplomayı alıyor. Evet, evet, çok geniş.
Yani zaten geliyorlar, bakıyorlar, inceliyorlar ve diyorlar ki tamam biz işbirliği yapmak istiyoruz ve yenilikler yapmaya çalışıyoruz. Tabii yeni medya, iletişim bölümünde daha da aktiviteler var.
Peki şimdi burada klasik bazı sorular var, onu soracağım. Üniversite adayları şunu sorarlar. Bunu çok biraz açık bir şey anlatalım, kolay anlatmaya çalışalım. Şimdi der ki çocuk, ben işte üniversitenizin yeni medya bölümünü tercih ettim. Yani ne ders göreceğim der, neler götürülecekler. Şimdi bu yeni medya kelimesi <laughs> iletişimin diğer bölümleriyle kafada bir soru işareti oluşturuyor.
Şimdi şöyle bir de şuradan başlayalım. Ben gazeteciyim, ben televizyon muhabiriyim, televizyon programcısıyım.
Tamam.
Görüyorum ki artık yeni medya dediğimiz medya, yani bir klasik medya var. Şimdi gazeteler, televizyonlar, radyolar, dergiler var. Bunlar klasik medya.
Evet. Hı hı.
Yeni medya, internet ve mobilin birleşmesiyle ortaya çıkan bir medya ve burada her şey farklı, her şey cebimizde artık.
Hı hı.
Ben şunu iddia ediyorum, 2 sene sonra biz artık savaş muhabirliğini şöyle yapacağız. Cep telefonumuzu çıkartacağız. Merhaba sayın seyirciler, burası Bağdat, işte savaş, işte Bağdat, bakın izleyeceğiz. Yani canlı yayın aracı, uplinkçiler, antenler, ışıkçılar, sesçiler, kameramanlar gerek kalmıyor.
Gerekmeyecek.
O kadar hızlı gelişiyor ki ve bu enformasyon o kadar hızlı akıyor ki görüntü de buna katmış durumdayız, video da aynı şekilde. Dolayısıyla bunun yeni bir dünya yaratıyor bu.
Evet.
Yani mesela size Google'dan örnek vereyim. Google şimdi deniyor ki internetin hem meleği hem şeytanı. Yani şöyle, Google şu anda internetin özgürlüğünü getiren, internete bir düzen getiren bir programla geldiler. O kadar büyüdüler ki şu anda artık interneti kontrol eden hale geldiler ve hatta ülkeler bize dahil olmak üzere vergi veriyor mu vermiyor mu diye soruşturma. Yani hayatımıza girdi. Hani vergi veriyor mu vermiyor mu? Ne kadar güçlü? Bizi kontrol edecek mi etmeyecek mi? Her şeyi biliyorlar mı bilmiyorlar mı?
Doğru.
İstihbarat var mı yok mu? Aynı şekilde reklam, aynı şekilde tüketim alışkanlıkları, bunlar değişiyor. Dolayısıyla yeni medya artık hayatımızın tam ortasına girmiş durumda. Bir de şöyle bir örnek vereyim.
Hı.
Mesela dünyanın en kalabalık 3. ülkesi hangisi diye sorsam ne dersiniz? En kalabalık 3.
Neresi?
Çin, Hindistan, sonra Facebook.
Evet. Tamam, ülke yaptık. Doğru. Doğru.
450 milyon kullanıcısı var.
Doğru. Tabii.
Yani müthiş bir miktar, artıyor bu.
Doğru.
Yani cep telefonuna bakıyorsunuz, 2 milyar insan şu anda kullanıyor. 5 milyar cep telefonu var. 3 milyar sadece ortalıkta cep telefonu makine var. Yani akıllı makine, ortalıkta makine var ve bu bir çeşit robotlaşma gibi.
Evet.
Yani robot dünyası gelmiş durumda. Şimdi bütün bunları topladığınızda bunu anlayan, bunu bilen, bunun pazarının ihtiyaçlarını bilen, nasıl reklam alındığını bilen, içerik hazırlayabilen gençlere ihtiyaç var.
Hı hı.
Uzmanlara ihtiyaç var ve yok. Dünyada yok. Yani dünyada sadece şu anda 40 üniversitede yeni medya bölümü var ve çoğalıyor. Ben şunu iddia ediyorum. Türkiye'de gelecekte bütün iletişim fakülteleri yeni medyayı açmak zorunda kalacaklar ve bir yerde televizyoncular, bizler, sizler artık yeni medyaya da adapte olmak zorunda kalacağız.
Doğru. Hatta ben...
Çünkü internet, cep telefonu, yani mesela Web TV işte Türkiye'de başladı.
Evet, evet.
Hani Türk Telekom'un var, web TV'leri var.
Evet. Evet, evet.
Bunlar artık o kadar artıyor ki Batı'da ve dünyada. Bizde de artıyor artık. Hani bu bilgisayarınızdan her şeyi görebileceksiniz. Bırakın bilgisayarı, cep telefonunuzdan istediğiniz her şeyi seyredebileceksiniz.
Cep telefonu.
Kaydedebileceksiniz. İnteraktif olacak. Müdahalede bulunabileceksiniz. Artık oraya gidiyoruz. Radyo, televizyon, her şey.
Zaten ben şimdi konferanslara gidiyorum öyle Anadolu'da, İstanbul'da iletişim fakültesi tabii çocuklar soruyor yeni medya ne diyorum. Aynen sizin daha önce programı söyledi. Bir gün diyorum elinize alacaksınız telefonunuzu, başka hiçbir şey gerekmeyecek. Hem de diyeceğim ağırlık da yok artık. Bir saniyede Ekrana geliyorsunuz.
Evet. Ve onunla kalmıyor.
Hiçbir şey yok.
Yani sadece görüntü, haber değil. Yani bir yerde şimdi Finlandiya'da çalışıyorlar bazı telefon markaları. Pasaport, kimlik kartı, kredi kartı artık sim kartına yükleniyor. Yani bu cep telefonu denen alet artık o kadar mahrem olmaya başladı ki her şeyimiz olacak.
Evet.
Kimlik kartımız, kredi kartımız, pasaportumuz, her şey olacak ve artık hayatımızın tam ortasına oturmuş durumda zaten ve büyük bir endüstri.
Doğru.
O kadar büyük ki.
Bizim ortak. O hayat ortağımız olacak o yani.
Aynen, gerçekten öyle.
Bir yerde hayat ortağımız.
Zaten ona başlamış. Şu anda mesela Hindistan'da cep telefonunu kutsuyorlar. İşte Çin'de öldüğü zaman cep telefonuyla gömüyorlar. Onun yerine Çinliler bulmuşlar. Pahalı bunlar, bari bunların taklidini yapalım demişler. Plastik taklitleri onu gömüyorlar. Hani tanrıları kandırıyorlar bir yerde. Yani böyle bir, yani hayatın tam ortasında. Mahrem, o kadar mahrem ki kimseye emanet edemiyorsunuz, veremiyorsunuz. Çünkü kişisel bilgileriniz var içinde artık.
Doğru. Doğru.
Fotoğraflar, kişisel bilgiler, adresler, mesajlar, birçok şey var.
Doğru.
Yani artık cep telefonları çok başka bir yere gidiyor. İşte bu yeni medya, Kadir Has Üniversitesi'nde kurduğumuz bölüm aslında buraya gerekli olan öğrenci yetiştirdik.
Hı hı.
Ve ben şunu iddia ediyorum. Sadece İngilizce eğitim olduğu için sadece Türkiye değil. Yani bizden mezun öğrenciler bütün dünyada bir yerde talep edilen, tercih edilen öğrenciler olacaklar.
Bütün dünyada çalış. Çalışma şansı var.
Evet.
Peki şimdi gençlerden şöyle bir soru var. Bu yeni web veya da web 2.0 terimleri var. Bu ne anlama geliyor?
Şimdi web önce şuydu. Yani web bir çeşit nasıl diyeyim, dükkanınız var. İnternette dükkan açıyorsunuz, siteniz var.
Hı hı.
Oraya bilgi koyuyorsunuz. Geliyorlar, bakıyorlar ve gidiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Web 2.0'da bir aşama üstüne geçildi bunun. Geliyorsunuz, dükkana giriyorsunuz, bakıyorsunuz web sitesine, bilgilere bakıyorsunuz. Beğenmediğinizi alıyorsunuz, yerine kendiniz yenisini koyuyorsunuz. Yani bir yerde interaktivite sonuna kadar açık, dışarıdan gelen istediği şeyi koyabileceği bir yeni web ortamı çıktı. Ve sosyal paylaşım siteleri, işte Facebook'lar, Twitter'lar, aynı şekilde FriendFeed'ler, yani bunlar birçok var bunlardan.
Evet. Evet. Facebook var, Twitter var. Evet.
Müthiş bir topluluk oluşturdular.
Sosyal medya. Evet.
Bu toplulukta ister istemez tabii belli şeylere, trendlere gidiyor. Yani birisi mesaj atıyor, herkes o zaman bir anda bir yere gidiyor ve herkes bir şey alıyor. Bunu anlayanlar ne yaptılar? Dediler ki o zaman ben ürünü buraya tanıtmam lazım.
Evet.
O zaman bir anda reklam işin içine girdi.
Hı hı.
Büyük paralar dönüyor artık.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben size şöyle bir örnek vereyim. Bizi izleyenler mesela şey yapsınlar. Will it blend, will it blend? Yani blender reklamı yapan bir reklam var, YouTube'daydı. Will it Blend'de öyle bir hale gelmiş ki blender reklamı. Yani bir adam var, diyor ki bak her şeyi atıyorum. Blender'ımız o kadar sağlam ki her şeyi parçalıyor blender. Hani yani mixer. İşte cam bardak atıyor, parçalıyor. İşte onu atıyor, atıyor. Sonunda bir baktık ki iPhone attı bir tane. Ondan sonra bir kamera attı ve o kamerayı üreten firma biraz istemiş ki bizim kameramızı atar mısınız? Çünkü o görüntüler 4 milyon tıklanmış. Yani 4 milyon insan izlediği için siz düşünün, özel sektör şirketisiniz, bir şey üretiyor, bardak üretiyorsunuz.
Oh oh oh.
Diyorsunuz ki ne olur bunun reklamını nasıl yapacağım ben internette? Çok iyi yapılıyor. Veriyorsunuz, arıyorsunuz, diyorsunuz ki ben size para vereceğim, bunu parçalayın. Parçalayın ki çok insan seyretsin, benim ürünümün haberi olsun, görsün.
Tabii seyretsin.
Yani reklam dünyası acayip değişmiş durumda. İşte bütün bunların, bir daha özetlemek gerekirse, bütün bunların aslında bilen, bunları anlayan, bunlara içerik üreten, bunlara göre pazarlama stratejileri geliştirebilen uzmanlar yetiştiren bir bölüm olacak.
Doğru, doğru. Peki şimdi değerli dostum, buradan başka bir yere girmek istiyorum. Tabii sen ayrıca Kadir Has Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde de öğretim görevi yapıyorsun.
Evet.
Ancak burada bir fark var şimdi. Bir Pusula Akademisi var.
Evet.
Şimdi gençler bunu da bir artı olarak görüyorlar. Sordukları sorulardan bir tanesi şu, hatta not aldım sana da onu iletmek için. Bu akademinin İletişim Fakültesi öğrencisi ne katkısı var diyorlar. Ne yapılır? Yani çünkü bir burada profesyonellik başlıyor.
Öyle. Aslında evet, yani 5 yıldır yaptığımız bir şey bu. Bir yerde biz nikahlandık kendimizi, Kadir Has Üniversitesi öyle diyeyim.
Evet.
<laughs> Prodüksiyon merkezi haline getirdik. Benim Pusula programını burada yapıyoruz. Ve her sene gençler muhakkak bir bölümde Pusula programında sunuş yapıyorlar, çalışıyorlar, araştırma yapıyorlar, kamera öğreniyorlar, ışık öğreniyorlar.
Tamam.
Yani yaparak pratik eğitim sağlıyorlar, görerek.
Görerek. Çok güzel.
Bu sadece onunla kalmıyor. Belgeseller yapıyoruz, internet sitemiz var, web sitemizde ayrıca başka bazı hizmetler var. Cep telefonuna haber servisleri var, radyo var.
Hı hı.
Bunların hepsini çalışıyorlar. Bizi bizzat yaparak ve bunlar şey değil, hani öğrenci radyosu, öğrenci televizyonu, öğrenci programı değil. Bunlar resmen piyasaya yapılan programlarda veya servislerde bizzat çalışmak demek. Yani biz birinci sınıftan itibaren gelen öğrencilere konuşuyoruz, mülakat yapıyoruz. O şey için, elemek için değil de niyetli olanların nesi güçlü onu anlamak için. Diyoruz ki bak senin bu tarafın güçlü, sen bizce buna buna yönelirsen harika olur. Yöneltiyoruz, gösteriyoruz, öğreniyor ve yapıyor. Yaparak öğreniyor. Yaparak öğrenenlerin şöyle diyeyim size, yani İletişim Fakültesi'nin %50'sinden fazlası daha ikinci sınıftayken meslek sahibi oluyor. Çünkü bu başka bir şey. Bizim iş biraz burnu sürte sürte öğrenen bir iş.
Öyle, öyle, öyle.
Yani teoride değil. Yani kitap okuyun, yapmadan öğrenemezsiniz.
Sıfırdan, sıfırdan. Bu iş böyle.
Yani kamerayı kullanmadan, ışığı kurmadan, sesi nasıl yapacağınızı bilmeden, araştırmayı bilmeden, kullanmadan, metin yazmadan öğrenilmeyen bir iş.
Doğru.
Dolayısıyla bütün bunları kapsayan bir akademi oldu Pusula Akademisi.
Şimdi de şu var sevgili Bereket.
Devam ediyoruz.
Şimdi üniversite adayları var. Tercihler yapacaklar. İşte sonuçlar önümüzdeki günler açıklanacaklar. Şimdi tabii bir de siz bu işi kopyalan olaraktan gençler şunu söyler. Biz İletişim Fakültesi'nin işte gazetecilik, halkla ilişkiler, radyo, televizyon ya da yeni medya gibi bölümlerini seçeceğiz. Tamam, puanla seçebilirsiniz de. Siz öğretim üyeleri olarak bir de bu işin profesyonelleri olarak ne tip öğrencinin seçmesini yeğlersiniz? Ya da öğrenci ne pozisyona gelmeli?
Ya aslında şöyle diyeyim ben, yani illa iletişim okumak da değil, yani başka bölümlere girip de bu işi yapmak isteyenler de olabilir ve bence daha başarılı olabilirler. Ben mesela Uluslararası İlişkiler bölümü mezunuyum.
Tamam. Evet.
Dış politika üzerine uzmanlaştım. Bir yerde okuduğum şeyin gazeteciliğini yapıyorum. Bu beni ister istemez pek çok meslektaşım üzerinde bir derece atlatıyor.
Hı hı.
Çünkü iletişim fakültesinde bunlar öğretilmiyor. Daha çok işin basic, temel şartları öğretiliyor ama bu bir yerde ekonomi bilen, ekonomi mezunu bir öğrencinin gazeteci olmak istemesi ile aynı şey, ekonomi muhabiri olmak istiyorsa daha çabuk adapte olabiliyor.
Evet.
Bir bu. Yani bence kendilerini sınırlamasınlar. İki, şöyle bir şey de var. Bizim program Kadir Has'ta şöyle bir enteresanlık var. Esnek ve kişiselleştirilmiş bir program uygulanabiliyor. Yani mühendis fakültesine girdi bir mühendis arkadaş. Diyor ki ben biraz da sözel ders almak istiyorum. Ona göre seçebiliyor. Buna izin var. Yani buna göre bir esnek program var.
Bize gelenler de var. Yani Pusula Akademisi'ne gelip ya ben bu işi öğrenmek istiyorum, nedir bu deyip biz açıyoruz, öğretiyoruz.
Doğrudur.
Bizim sürekli bir devir daim sistemi var. Sürekli gelenler çalışıyorlar, gidiyorlar ve dolayısıyla benim tavsiyem istemek. Yani gerçekten istemek önemli.
İstemek diyorsunuz.
Bir de şunu tavsiye edeceğim. Ben demiyorum ki herkes gelsin, Kadir Has'ı görsün, harika falan. Hayır. Ya gelin görün. Yani bakın özellikle bu isteyenler, evet, ve başka yerlere de görün.
Ve mukayese edin.
Ama gidin, muhakkak gidin.
Doğru. Hı hı.
Yani gidin, bina nasıl, mekan nasıl, insanlar nasıl, öğretmenler kimler, nasıl davranıyorlar. Bir görün.
Görmeden yarar var diyorsunuz.
Kıyaslamak kesin yararlı.
Peki. Sonuçta istek diyorsunuz.
Evet.
Sevgili dostlar, programımızın birinci bölümünün sonuna geldik. Sayın Mithat Bereket'e programa katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Biraz hızlı oldu böyle ama.
Öyle olacak. Biz de ben seri severim.
<laughs> Sağ olun.
Ben de seri gidiyorum.
<laughs> Sağ olun.
Onun için beraber götürdük. Evet sevgili SBS'deki öğrenciler ve veliler, özellikle bugün SBS sonuçlarını aldık.